Bugün kalbimin diğer yarısı doğmuş. Sevdiğim, doğum günün kutlu olsun. Birlikte geçiremediğimiz her günün acısını, birlikte geçireceğimiz her saniye çıkaracağız. Seni çok seviyorum.
Emre'cim biraz uzaktasın ama olsun. Kalplerimiz seninle. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın.
Kuzen Can, doğum günü kutlu olsun. Nice senelere.
Evet, seni çok seviyoruz.
Allah uzun ömürler versin. Seni seviyoruz.
Seni seviyoruz yavrum. Allah'a emanet ol. Ha, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun kardeşim. Melis seni çok seviyor.
Emre Bey babacığım, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu, sağlıklı, huzurlu ve Melisli. Tabii ki Melissiz olmaz. Melisli yıllara. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun canım arkadaşım benim. Mutlu nice güzel yaşların olsun. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Emre.
Günün kutlu olsun Emre abi, seni çok seviyorum.
Emre kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Ben Mr. Yalvaç, namı diğer Çorumlu. Melis yenge, bu çocuk seni deli gibi seviyor, haberin olsun. Nice senelere kardeşim. Öpüyorum seni.
Ben dostluğun kokusunu uzak diyarlardan alırım ve onun gülüşünü nerede görsem tanırım. Ne mesafeler mesafedir bize ne de ayrılıklar hüzünlü. İyi ki doğdun, iyi ki varsın Emre Delibayır. Seviyoruz.
Ailemizin en küçük eniştesi. Doğum günün kutlu olsun nice yıllara.
Sen biliyorsun kardeşim, azdan az, çoktan çok gider. Doğum günün kutlu olsun kardeşim. Melis seni çok seviyor.
Delibayır, Devrem. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu, sağlıklı senelere. Melis yengem seni çok seviyor. Allah sizi birbirinizden ayırmasın.
İyi ki doğdun Emre abi, seni çok seviyoruz.
Kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle birlikte nice mutlu senelere.
Doğum günün kutlu olsun. Yenge seni çok seviyor.
Canım kardeşim, doğum günün kutlu olsun. İnşallah tabii ki Melis'imle ve sevdiklerinle, ailenle nice sağlıklı, huzurlu, mutlu seneleriniz olur. Bu arada seni çok özledik. İnşallah bir sonraki doğum gününde hep birlikte olmayı nasip eder Allah. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Bu arada Melis seni çok seviyor.
20 Nisan neşe doluyor insan. Kardeşim benim, doğum günün kutlu olsun. Allah o gülen yüzünü hiç soldurmasın. Kalbinden mutluluğu hiç eksik etmesin. Seviyorum seni, iyi ki doğdun.
Emre kardeşim, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Melis yenge seni çok seviyor.
Emre'cim, canım benim. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere. İyi ki varsın. İyi ki benim kardeşimsin.
Emre'cim, doğum günün kutlu olsun. Çok özledik seni. Ne zaman geleceğini bilmiyorum ama hayırlısıyla sağlıkla gel. Koronaya dikkat et. Allah'a emanet ol. Seviyorum seni.
Bugün 20 Nisan 2020 Emre kardeşimin doğum günü. İyi ki doğdun kardeşim, iyi ki varsın. Yeni yaşın sana mutlu ve huzurlu bir ömür getirir. Melis kardeşimle beraber inşallah daha da mutlu olursun. İyi ki varsın kardeşim.
Doğum günün kutlu olsun Emre. Nice mutlu yıllara. Melis seni çok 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 seviyor.
Çok seviyor, çok.
Yeni yaşın dilediğim bütün güzellikleri beklemediğin sürprizlerle getirsin. Doğum günün kutlu olsun kankam.
Emre enişte, Melis seni çok seviyor. Doğum günün kutlu olsun. Kütahya'dan selamlar size kınalı ellerimle. Görüşmek üzere.
Devrem, doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın nice senelere. Melis yenge seni çok seviyor.
Emre abicim doğum günü kutlu olsun. İyi ki seni tanımışım. Nice mutlu seneler. İnşallah Melis ablayla böyle nice mutlu seneleriniz olur inşallah.
Emre kardeşim doğum günü kutlu olsun. Nice mutlu senelere, nice mutlu yaşlara. Emre abi doğum günün kutlu olsun. Seni seviyorum. Hadi öpüyorum seni çok.
Kardeşim, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki bizimlesin.
İyi ki doğdun enişteciğim.
Emre kaç doğum gündür ayrı ayrı kutluyoruz. Hiçbirinde yanımızda yoksun. İnşallah seneye aynı mumları beraber üfleriz kardeşim. Sana hediye olarak da ben baba, sen de amca oluyorsun aslan kardeşim. İnşallah seneye burada olursun da bari o anda yanımda olursun. Kendine dikkat et.
Hadi dikkat et, görüşürüz.
Yine ben. Aşkım, umarım bu küçücük sürprizimi beğenmişsindir. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyoruz. Hepimiz çok seviyoruz. Çok özledik. Yanında olmadığımız için, birlikte olamadığımız için hepimiz çok üzgünüz. Ama biz senin kalbindeyiz. Sen bizim kalbimizdesin. Doğum günün kutlu olsun sevdiğim. Seni çok seviyorum.